Vallahi şimdi Rıza'nın dünya şampiyonluğu var, Atakan'ın da var. İkisinden de olimpiyatlardan da şey bekliyoruz. Madalya bekliyoruz. Şampiyonluk bekliyoruz.
Destekliyorsunuz onları.
Tabii canım, yani böyle bir Yozgatlı olarak gurur duyuyoruz yani. Onlardan madalyaları da bekliyoruz yani.
Duyarlılığı yok. 3-4 tane futbolcu işe gönderiyor, sporcu gönderiyor. Hiç aldırış eden yok ki.
Bu milli sporcularımıza Cenab-ı Allah'tan başarılar diliyorum. Temenni ediyorum ki inşallah şanlı ay yıldızlı bayrağımızı yine Londra'da dalgalandıracaklardır. Çok önemli. Yozgat'ımız güreş altyapısı itibariyle oldukça önemli illerimizden birisi. Geçmiş dönemlerde de işte Celal Atikleri, Nasuh Akarları yetiştiren Yozgat'ımız bugün de Rıza Kayaalp'leri yetiştirdi. İnşallah Rıza Kayaalp'le birlikte Londra Olimpiyatlarından hem halterde Aylin Taşdelen'imiz hem diğer dallarda da Atakan Yüksel'imiz ve diğer sporcularımız sevgili Rıza ile birlikte mücadele edeceklerdir. Belediyemizin aylık 6 ayda bir çıkarttığı belediye bültenimiz var. Kendisine Yozgat'ımızda spor tesislerinin bulunduğu bir yerde caddeye ismini verdik. İnşallah yaşatıyoruz. Daha büyük beklentileri var. İnşallah biz de kendisini bunu değerlendireceğiz. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Temsil eder ve altın madalyayla döner. Zaten dünya şampiyonu olmuş daha önce. Aynı okuldan da mezun olduk. Gönlümüz onunla birlikte. İnşallah şampiyon olacak.
İnşallah başarılı olur. Temennimiz, duamız onlar içindir. İnşallah Türkiye'yi daha ileride, daha iyi bayraklarımızı sallamaya devam eder. Temennimiz o.
Allah bizim inşallah kazanırlar, bizim yüzümüz güldürürler. Zaten bu zamana kadar hem Yozgat'ımızın hem Türkiye'mizin gururu oldular. Onu inşallah tüm kalbimizle destekliyoruz. Onların madalya şansını altın olacağına zaten inanıyoruz. İnşallah başarırlar.